Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video çektim. Önceki videom savaş topu ile ilgili, izlediyseniz like atın. Burada da abi kupa kasma taktiklerini söyleyeceğim. Bakın mesela abi bu haritada biraz açık harita. Açık harita falan, onlara çok dikkat edin. Mesela abi kupanızı düşük karakterlerle oynayabilirsiniz. İstediğiniz karakterden, bu arada Shelly'nin yıldız gücü çıkmasını da çok istiyorum ama oyunun yerine karakter çıkarsa daha çok sevinirim. Abi ne gireyim? Neyse abi Dynamike girdim. 20 rütbe. Daha neyse giriyorum. Abi bu arada 13.000 kupa oldu muydu? O mega kutuyu açıyorum abi. İnşallah efsanevi çıkar. Efsanevi çıkma, aman pardon ya. Efsanevi çıkarsa eğer Sandy'li hesabı direkt vereceğim abi. Ama biliyorsunuz artık başka şeyler de çıkabiliyor ne yazık ki. Yıldız puanı falan. Yıldız puanı değil lan. He, aksesuar çıkıyor abi, hep unutuyorum. Da neyse abi. Öyle işte. Yani karakter çıkması artık daha da zorlaştı bu aralar. Abi aksesuarlar keşke sadece dükkandan alsan da, çünkü abi mega kutudan o kadar altı yazdı. Çok sevinmiştim abi. Allah. Çok sevinmiştim abi ama Shelly'nin aksesuar çıktı, daha bu arada ölüyorduk. Abi şunu da ben zorlar ya, kaç. Zaten peşim ayı takıldı lan. Hadi kes. Ya. Tamam kestik abi. Şu anda Nita'nın bana garezi var. Mesela abi zıplatmanın olduğu yerlere de Dynamike girebilirsiniz. Mesela adamın tam şuradan zıplarken düşeceği yere dinamit atarsınız, adamı vurmuş olursunuz. Zaten tek bu haritada kutu yok diye biliyorum abi. Ve ah. Ve double ve double kill, tamam abi. Aslında o Nita Ems kesmişti. Abi bu arada bir tane hack buldum. Abi yıldız güçlü ve aksesuarlı Bibi ve yıldız güçlü ve aksesuarlı Sandy lazım. O hilenin olması için. Yabancı bir YouTuber'dan gördüm. Abi ilk zehire gidiyorlar, teker teker ölüyorlar. Sen de tam da ölecekken can basıyor, öyle işte abi. Bu şekilde 1000 kupa yapmışlar ikisinde. Orada bir mi var? Evet. Dur yolunu keselim. Oh. Abi birinci oluruz bu videonun şerefine. Allah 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 Allah. Aha. Lan. Hadi lan. Ve işte bu lan. 20 rütbe Dynamike ile birinci olduk. Üstelik tekte. Tek hesaplaşma.
Abi bu şekilde mesela bazı karakter bazı haritalara göre hack gibi oluyor abi. Gerçekten hile gibi oluyor ve dükkan yenilenmiş abi. Aha. Dur lan, bir sürü şey gelmiş. Tavşan, karate siyah tavşan peni falan gelmiş. Ya abi ben şunu alırdım ama onun yerine Shelly'e bastım yanlışlıkla. Zaten bas. Oh, elmas verdi. Abi bak hep şu 27'de kalıyor. Hiç 3 elmas vermiyor. Uzatmayalım videoyu. Hızlıca bir bakın abi, buraya Pam de girebilirsiniz. Pam burada çok iş yapıyor. Pam nerede lan? Ha tamam, burada. Girdim. Allah, vagon çılgınlıymış harita. Neyse. Abi açık elmas kapmacada genelde Pam çok işi yapıyor abi. Ve düşük kupa geldi. Böyle işte abi. Abi yalnız video. Oğlum ne oluyor lan? Yalnız abi takım çok iyi ya. Daha öldü. Abi 10.000 aboneye özel şey alacağım. 2000 taş alacağım abi. Ve ilk dükkanda şey olursa eğer özel teklif Leon falan ilk onu alacağım, sonra geri kalanıyla full mega kutu açacağım abi. Böyle işte ben taktik bir... Abi bu arada benim yan hesabım da var. O hesaptan da kutu açılımı videosu hazırlıyorum. Ah sandık, ah abi oha ölmedik lan. Abi ne oluyor lan, ölmedik. Sandık açılımı Leon geber. Sandık açılımı bir videosu hazırlayacağım abi. Şu anda 30 kaçtı lan? 37 38 öyle kutular vardı. Hep 100'e tamamlayacağım. Bir de bir tane hile var abi. Onu daha söylemeyeceğim. Dil ve konumu değiştiriyorsunuz. Bayağı bol bol karakter efsanevi falan veriyor diye biliyorum. Bir tane videodan gördüm abi. Hem dili hem konumu değiştiriyorsunuz. O şekilde oluyor ama daha onu söylemeyeceğim. Allah abi ne oluyor lan? 100 kutu biriktireceğim, sonra onu söyleyeyim. Zaten her gün sadece o oyuna karakter kutu katmak için giriyorum. Kupası da bayağı düşük. 600 kupalar işte abi. O artı 4 verdi bir de ne? Abi böyle modlarla genelde şey girin. Can basan Poco gibi karakterler girin ve menzili yüksek karakter girin. El Primo falan girmeyin. Çünkü Pam zaten kendini yaklaştırmayan bir karakter. Hep ateş ederse kendine kimse gelemez. Abi bu ara başka ne girsek?
Abi şu anda ne gireyim bilmiyorum. Abi bak şu anda efsane çıkarsa var vallahi deliririm ha. Tıkladım. Çıkmadım. Abi bari elmas ver. Büyük kutu falan açarız. Yavaş yavaş açtım bir de bonus veriyor diye neyse. Abi son olarak ne gireysem. Ha, kuşatmaya da. Abi şu anda bütün modları açıkladım galiba. Bir tek kuşatmayı açıklamadım. Kuşatmaya da Frank gibi karakterler girin. Jin de girebilirsin. Ama ilk en önemli şey harita. Tamam abi. Buraya da Barley, yani ben Barley gireceğim abi. Çünkü bakın abi. Haritanın tam şu adamlar geliş noktasının çimenliğine birkaç tane atış yapacağım. Adamlar gelemeyecek. Mesela bakın abi. Sprout da gelecek oyuna. Adam Sprout çok iyi abi. Sprout bana çıksın, size efsane taktikler söyleyeceğim. Abi Sprout'la efsane taktikler var bak. Şu çalıya ateş ediyorsunuz abi. Adamlar gelemiyorlar. İşte Sprout'un ultisini oraya atıyorsunuz. Ve Sprout oraya duvar kuruyor. Duvar kurmuş oluyor ve adamlar gelemiyor. Yani hack gibi bir karakter abi. Yalnız abi biz yenildik ya. Zaten abi iyi bir takım varsa tek kuşatma robotuyla kazanıyorsunuz. Biz iyi götürdük kuşatma robotunu. Hadi lan kuleye vurmasın lan. Yalnız abi efsane götürdük ha. Penny de çok işe yarıyor abi. Niye Penny girmediysem. Bu arada abi Brawl Stars'ta hep bak ikisi beraber aynı yerde dolaşıyorlar. O hiçbir işe yaramıyor. Mesela Penny gibi bir karakter gelirse hep aynı yerdesiniz ya. 3 sizin bakın abi sizi öldürüyorlar. Abi yalnız biz yenildik. Garanti yenildik. Adamlar bir tane daha gönderdi ya. Ah, adam trolledi. De. Of bak bu kötü oldu. Abi bu çok kötü oldu. Öf. Yalnız abi kulenin canı gitmiyor lan neredeyse. Abi bu kuşatmayı gönderdik gönderdik. Gönderemedik. Biz kaybettik abi. Şimdi şuraya bomba atak. Tamam attık abi. Barley'in en sevdiğim özelliği de bu. Duvar arkasından vurabiliyor. Zaten atacağı. Ya Penny onu vursaydın. Abi bir tane adam var. Bu arada ultinizi hemen harcamayın abi. Ama benim hep atasım var. Bas bana bas bana diyor sanki. Ve abi bak bu çok önemli. Şu bo iş yapmaz zaten. Son kuşatma abi.
Ya kulemizin işte ve hadi. Abi kazandık lan. Kuşatmaya da Pam, Frank gibi karakterler girin abi. Barley'e de girebilirsiniz. Yani ve kuleyi ben aldım. İşte bu arkadaşlar. Çok işe yarıyor. Her modda kazanıyoruz neredeyse abi. Hatta ben bunu bir günde çıkarırım lan. Bugün olmaz da bugün veya yarın çıkarırım abi bunu. 13.000 kupaya. Ve neyse abi, görüşürüz. Kapatıyorum.